Hakikati Muhammediye teorisine göre bu bir şirk anlayışıdır. Allah'ın bütün alemleri peygamberimiz için yarattığı çelişkisini ifade ediyor. Bu bir çelişkidir. İki, bu söz, hadis de demeyeceğim, uydurma bile değil. Yani hadis aslında Hazreti İsa için İncil'lerde Korintlilere yazılan mektupta ifade edilen bir söylemdir. Bunu Hristiyanlar Hazreti İsa için uydurmuşlardır böyle bir şeyi. Sonradan Hristiyanlığın etkisi ile bize tefsirlere giren İsrailiyat tefsirimizin baş kaynaklarından birisidir. Bu yolla bize girmiş ve maalesef bugün Müslümanları Hazreti Peygamber'in kimliği konusunda çok büyük bir yanlışlığa sürükleyen azim bir yanlışlık.